Efendim şimdi yurt dışına gideceğiz. Muhabir arkadaşlarımız bizleri bekliyorlar ki ilk e, durağımız Kazakistan olacak. Astana'ya uzanacağız. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kazakistan-Azerbaycan Yüksek Düzeyli Devletler Arası Konseyi'ne katılmak üzere Kazakistan'da bulunuyor. Görüşmelerin başlıkları neler olacak? Hemen uzanalım o noktaya. Muhabir arkadaşımız Caner Salıbay'dan dinleyelim detaylı olarak.
Evet, şu an Cumhurbaşkanlığı Sarayı Akorda'da bulunuyoruz. Birkaç dakika sonra Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Akorda Sarayı'na teşrif edecek ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev da İlham Aliyev'i burada törenle karşılayacak. İlham Aliyev'in Kazakistan'a ziyareti dün başladı. Astana Uluslararası Havalimanı'nda İlham Aliyev'i Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev törenle karşıladı. Bugün de iki lider arasında ikili işbirliğini masaya yatıracak toplantıların yapılması da bekleniyor ve resmi ziyaret sırasında Kazakistan-Azerbaycan Yüksek Düzeyli Devletler Arası Konseyi'nin ikinci toplantısı da yapılacak. Resmi ziyaret iki, iki ülke arasındaki stratejik ortaklığın yeni bir aşamaya taşımayı hedefliyor. Enerji, tarım, sağlık, yatırım gibi önemli alanlarda da Cumhurbaşkanları arasında toplantı yapılacak ve görüşmelerde de heyetler katılım sağlayacak. Son otuz üç yılda Kazakistan ve Azerbaycan arasındaki ilişkiler yüksek bir düzeye çıktı ve bu yüksek düzeye çıkan ilişkilerin ilk adımı da iki bin yirmi beş yılında atılan stratejik ortaklık anlaşması ve iki bin yirmi beş iki bin yirmi iki yılında kabul edilen müttefiklik bildirgesini oluşturdu. Ve rakamlara bakarsak ekonomik ilişkilerde de son yıllarda dikkat çekici bir yükseliş gözüküyor. iki bin yirmi beş yılının ilk sekiz ayında ticaret hacmi beş yüz kırk yedi virgül altı milyon dolar olarak gerçekleşti ve söz konusu rakamlar geçen yılın aynı dönemine göre üç kat fazla oldu. Kazakistan başlıca ihracat kalemleri petrol ve petrol ürünlerinden oluşuyor. Enerji alanında da Baku-Tiflis-Ceyhan boru hattı üzerinden de iki ülkenin ilişkileri gelişmeye devam ediyor. iki bin yirmi yedi yılına kadar bu güzergah üzerinden yılda yedi milyon ton petrolün ihraç edilmesi bekleniyor ve bunun yanı sıra iki ülke arasında Hazar Denizi'nin altından geçecek optik fiber hattı Aksau-Sumgayit projesi de dijital koridorun temel koşullarından biri oldu. Bu ziyaret sadece ekonomik değil, aynı zamanda jeopolitik durum açısından da çok önemli. Çünkü Türk Devletleri Teşkilatı çerçevesinde Kazakistan ve Azerbaycan İş, ikili işbirliğini stratejik düzeyde geliştirmeye devam ediyor. Özellikle Orta Asya ve Kafkas bölgesi arasındaki ilişkiler ve işbirliği de bugünkü görüşmeler sırasında masaya yatırılacak. Taraflar ortak değerler ve karşılıklı güven temelinde bölgesel entegrasyon ve sürdürülebilir kalkınma konularını da masaya yatıracak. iki bin yirmi beş yılı boyunca Kazakistan ve Azerbaycan liderleri yüksek düzeyde birkaç kez görüşme yaptı. İki lider on yedi Mayıs ve on Ağustos tarihlerinde telefon görüşmelerini yaptı ve Cumhurbaşkanlarının yüz yüze görüşmeleri de gerçekleşti. on üç on dört Ocak tarihlerinde Aliyev ve Tokayev Abu Dhabi'de bir araya geldi. yirmi yirmi bir Mayıs tarihlerinde de Macaristan başkenti Budapeşte'de Türk Devletleri Teşkilatı gayri resmi zirvesinde bir araya gelerek ikili ilişkileri görüştü ve altı yedi Ekim tarihlerinde de Azerbaycan'daki Gebele kentinde yapılan Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde de Cumhurbaşkanları ikili işbirliği konularını görüşmüştü ve bugünkü yapılacak toplantılarda da ulaştırma, lojistik koridorun modernizasyonu, enerji ve dijital işbirliği konuları masaya yatırılacak. Kazakistan ve Azerbaycan arasında ihracat ve ithalat çalışmaları da devam ediyor. Kazakistan başlıca buğday ve petrol ürünlerini Azerbaycan'a ihracat ediyor ve bu dönemdeki rakamlar da Ocak-Ağustos döneminde beş yüz yetmiş milyon dolara ulaştı. İki ülke arasındaki iki ülke birbirinin pazarlarında da aktif rol, al, rol almaya devam ediyor. Kazakistan'da şu an Azerbaycan sermayeli bin beş yüzden fazla şirket faaliyet gösteriyor. Karşılıklı olarak Azerbaycan'da da Kazakistan'ın yüz elliden fazla şirketi çalışmalarına devam ediyor. Yatırım alanda da önemli rakamları kaydedebiliriz. iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde Azerbaycan'dan Kazakistan ekonomisine yaptığı yatırım hacmi dört yüz yirmi dört virgül altı milyon dolar olarak gerçekleşti ve Kazakistan'dan Azerbaycan'a yaptığı yatırım ise üç virgül sekiz milyon dolar olarak gerçekleşti. Kazakistan transit ve ihracat taşımacılığı konusunda Trans-Hazar Uluslararası Taşımacılık Koridoru konusunu her zaman gündeme getiriyor ve bu sadece Kazakistan ve Azerbaycan için değil, diğer e, Türk Devletleri Teşkilatı'na üye devlet e, devletler içinde stratejik öneme sahip bir rota olarak da biliniyor. iki bin yirmi beş yılının ilk yedi ayında bu koridor üzerinden iki virgül altı milyon ton yük taşındı ve rakamlar artmaya devam ediyor. Son beş yılda taşınan yük miktarı ise iki bin yirmi iki yılında sıfır virgül sekiz milyon tondan iki bin yirmi dört yılında dört virgül beş milyon tona kadar çıktı ve iki bin yirmi beş yılının ilk yarısında planlanan hacim beş virgül iki milyon ton oldu diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.